Kaçıyor.
Hele talak, hele talak, hele manyak, hele manyak. Yani ta küfret çıldırmayın lan gene. Enamak, enamak, enamak. Mal mısın oğlum sen? Erifik enişteyse zıpçahaş. Ağlama. Kafayı yedi. Allah beni yaksın var ya, kafayı yedi çocuk. Abi niye bir çocuk böyle şey yapsa ki? Mesela bizim küfürü düşün, örnek veriyorum. Akü, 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 akü. Abi geri zeka bak daha davada devam ediyor ya. Allah Allah Allah'ım. Daha sus. İn aşağı in, indireceğim seni gel. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir Arap Mobile videosuyla karşınızdayım abi. Hızlı bir şekilde takımlara karşı tek başıma oynayalım. One Man Squad maçında daha doğrusu. Ağır silah modunda hızlıca buraya atladık. Ama benim hemen güzelce bir silah ihtiyacım var. Çünkü baya baya rakiplerimiz düştü abi. Baya rakiplerimiz düştü. M416 ile M16 ilk başta bulmam baya iyi oldu. Bir dakika abi. Bir dakika. Sen bir git. Hadi. O gitti. Hadi hadi, o da az kaldı. O da, ona da az kaldı. Lan. Solumda adam var biliyorum. Ne yapan?
Selamun aleyküm.
Ne yapan? Aşağı atladı bu. Bir dakika. Gel buraya, benim niye bakış açımı? Lan atma o roketi, atma. Benim niye bakış açım? Sen bana yumruk vurdun. Sana da böyle, sana da bu öyle o zaman. Bak ya. Ne güzel bitiriyordum adamları ha. Lan gel buraya gel. Sağdan kaçıyor. Gene sağ yaptı. Sağ yaptı. Sol yaptı. Anne! Selam. Hadi Arapcığım, hadi Arapcığım. Mahalleye, mahalleye bebeğim. Dur abi dur. Orada ben çok sağlam takımları düşürüm, yapacak bir şey yok şu an. Şu an hiçbir şey yapamayız. Bir dakika. Bu da gitti. Bunu da al abi. Ne var elinde silah? Abi olur, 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 olur. Bunu alacak, yapacak bir şey yok. Lan. Bayılttım lan çocuğu. Çok güzel. Gel buraya gel. Sende silah vardı galiba elinde. Gel buraya gel.
Abi beni vurmayın ya.
Sende silah var mı? Bir dakika. M24 mü? Aha. Uzi'nin kurşunu var. Tamam. Bana bakıyor. Sığıya basabilecek inşallah bir sürem vardır. Bir dakika ya. Ma nere be? Nere nere? Ne yani? Geldin beni keseceksin. Ha? Geldin beni keseceksin. Allah aşkına bir git ya. Ona par burada. Buradan vurur muyum lan o çocuğu? Ne dersiniz? Güm! Hiç beklemediğin anda öyle geçirirler sana kardeşim. Hiç beklemediğin anda. Hissedersin, hissedersin. Nasıl geldiğini hissedersin. Güzel ya. Burayı gayet güzel temizledik bu arada. Sen de şu sniper'a ölür müsün? Hayır. Hadi. Tamam, bu da gitti. Daha çok adam var burada. Çok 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 kıpraşma abi. Bana loot'un lazım. Çok gitme, çok gitme, çok gitme. Abi bu ne ya, silah kıtlığına düştük anasını satayım. Bu benim düşürdüğüm adamlar beni birazdan düşürse yemin ederim ağlarım ha. Bak çok ciddiyim, ağlarım abi. Al abi şunu. Aha Scarlet bir tane daha. Abi, almışlar bunu. Abi Scarlet'te bu kadar kurşun var galiba. Yapacak bir şey yok şu an. Aha. Sen ne yapan? Sen bir git abi.
Bir dakika, sende loot var galiba ama beni oraya geçirecek mi? Bir dakika, helikopter daha geldi. Beni oraya geçir ya, bırak. Bırak geçeyim buraya. Tamam, geçmeme izin verdi en azından. Çok güzel loot'u. Üstünde adam var lan onun. Yokmuş, tamam. Okey. Dur abi, dur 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 dur. Tam bu gitti. Hadi be. Ulan ne olmuş lan buraya? Vazgeçtim hadi besini. Nasıl bir fight çevirdiniz oğlum burada? Lan bir şekilde hayata tutundum ha. Ya bu oyun birinci olmazsam gerçekten sıkıntı büyük. Uzatılmışınız yok mu abi bu kadar loot'ta? Ayıp değil mi ya? Siz niye bu kadar yeri lootladınız oğlum o zaman? Lootlamayın, bırakın direkt. Helikopter orada ama. Bak bak, adamlar burada. Yedi ama ölmedi. Tamam, aşağı atladı. O da yedi. O da aşağı atlayalım. Hadi aslanlarım. Bu fight böyle bütün gün sürmez. Ne yapacak? Senin ağzına sıçarım. Sal onu. Tamam. Alıyordu galiba ya. Adam alıp gidecek ha helikopteri. Oğlum tamam, savaşın ya. Ha, birisi vurdu ona. Tamam, bayılttım onu. En azından onu bayılttım abi. Çok güzel. Devam. Abilere selam. Çatışmaya devam arkadaşlar. Öldürdüğüm adam sayısıyla bir like gelecekmiş video. O yüzden tryhard abi. Nerede? Galiba şurada bir yerde adamını kaldırıyor. Bebeğim benim be. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Gerizekalılar uçakta abi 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 diye ağlardınız. Ne oldu? Ha? Fotolarınız gitti. Bir adam daha giriyor. Bu espor oyuncusu galiba. Öyle olması lazım. Aynen aynen, espor oyuncusu bu. Espor oyuncusu var mı be? Üzerine bir tane uzatılmış. Abi. Yanak da yanakçığı getirdi bize. Bu da buna da kabulük. O zaman şimdi bir 13.000 like'cımız kesin var ki ben bu videoyu büyük ihtimalle bir 25 kilo alırım. Kesin böyle bir 25.000 like falan çok tatlı olur.
İnandım inandım tamam.
Hızlıca diğer takımlar yanına geçelim. Let's go. Abi şuradaki şu loot'u alalım. Bu loot'u alalım. Buraya gelecekler zaten. Sıkıntı yok. Tamam abi. Bak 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 bak. Helikopter canlandı. Güm. Tamam. Çık hadi loot, çık hadi loot. Adamlar gelmeden çık oğlum. Gelmiyorlar galiba. Aynı bize gelmiyor. Onlar başka bir yere gidiyor. Tamam, 8x'imiz var abi. Çok güzel. Yok ya, Groza kullanmayacağım. Bugün bununla gidebildiğim kadar gideceğim abi. Şu adamlar bir yakalayalım ya. Onlar nereye gidiyor? Adam çağırıyorlar galiba. Öyle mi? Aynen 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 aynen. Dur oğlum, dur dur dur. Ayin mi yaparsınız? Nereden sıkan be kardeş? Adam çağırırlar galiba. Bir saniye. Oğlum arkamdan mı sıkıyorsunuz lan? Değişik bir olay dönüyor. Nereden sıkar ya? Oğlum nereden? Aha. Soldan. Bir dakika abi.
Olacak gibi değil burası. Kaçmam lazım. Direkt kaçmam lazım. Direkt kaçmam lazım. Hayır hayır hayır. Atladım ya. Patlattılar. Oğlum nasıl bir teşkilatın içine düştüm ya ben. Tamam. Bir dakika abi. Çok fena, çok fena. Buradan dört bir yanımı sardılar ya. Gerçekten dört bir yanımı. Lan ne yaparsınız be kardeş burada? Geri zekalı gibi herkes birbirine sıkar ya. Go next. Militarice atlamış bulunmaktayım ama Novacık ve Flare Gun'cık buldum abi. İlk başta direkt Flare Gun'cık buldum. What the f***? Bu ilk ha. Bu arada bu oyunda yaşadığım ilk olay abi. Bir dakika, adamlar geldi. Hadi. Hadi. Sen bir git abi hemen. Bekle. Sen de git. Oradan bir adam çıkacak. Onu da hemen halledelim. Nerede? Şuraya girdi. Bir dakika. O da gitti. Çok güzel. Bir de burada kaldı kardeşim. 4 tane leşçimizi aldık. İkinci flare guncık. Abi şu iki flare guncığın ve ilk baştaki bu squad temizleme işi için böyle çok güzel bir like alırsak bu videoya gerçekten çok sevinirim. Efsane bir oyun olacak çünkü. Öyle gözüküyor şimdiden. Hemen şuradan Scar elimizi alalım bu arada. Hop. Bir de buradan geldi abi. 8 Suzuki. Suzuki Swift. Eski arabam Suzuki Swift'ti. Abi üçüncü flare guncık. 3 tane flare guncığım var kardeş. Ne yaparsınız ya? Ulan flare guncık madenine mi düştüm? Ne yaptım ben? Allah Allah. Dur dur. Şuradaki takımlarda bitirelim de bir gene bakarak gene buralardan belki bunlar da lootlamış olabilirler ha. Olur yani. Bir yerde bir çıkınca hayvan gibi çıkıyor abi. Belli, bak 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 bak. Ne yapan? Ne yapan kardeşim? Atmayacağım. Birazcık sağa gitsem aslında atabilirim de neyse. Etrafı çok dikkatli oynamam lazım. Bak şurada bir adam var. Bekle. Geliyorum ona. Görüyor beni. O beni görüyor. O da bana sıkacak. Hop. Direkt aşağı atladım ya. Buradayım burada. Sen de git abi. Diğer adam geldi. Hop, o roketi bırak elinden. Elinden o roketi hemen bırak. Çok güzel. O roketi yeseydim biterdim bu arada. Ciddi anlamda o roketi yeseydim biterdim abi. Neredesin lan? Delikanlı çık ortaya. Bak belli bir süren var kanka. Bu adamları kaldırman lazım. Sana oyun belli bir süre veriyor. Oyun belli bir süre veriyor abi. Beni o süre içerisinde halletmesi lazım. Yoksa bu takım arkadaşları bitecek. Kartlarını alamayacak yani yerden. Bekleyişteyim abi. Oğlum zaten senin adamların bana pahalıya patladı. Flare guncık bulamamışlar. Canım sıkkın. Nedir ya beni böyle uğraştırın ya? Gel işte öleceksin. Etme yarim. Allah aşkına. Bir flare guncık daha yok muydu ya burada? Ulan, ulan üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. 3 tane fişengimiz var abi sonuç olarak. 3, 3, 3. Hemen hızlıca o zaman buradan helikoptere ve diğer takımları bulmaya geçelim. Let's go.
Aa, dördüncü flare guncığımı buldum. Şaka yapan. Vallahi ben bir şey yapmıyorum ha. Ciddi anlamda böyle random gezerken dedim ki birazcık kurşun alayım. Hazır şurada helikopterciye gideceğim ha. Birazcık kurşunum olsun üzerinde. 5.56. Bir tane daha çıktı. 2x'e varmış, çok güzel. Abi 4 tane flare guncık. Uzun zaman olduydu. Bu kadar flare guncığı bir arada görmeyeli uzun zaman oldu. Bu flare guncıklara çok güzel bakmamız lazım. En sevdiğim abi flare guncıklara bayılırım. Let's go. Oğlum buraya helikopter niye geldi lan? Şikayet mi var? Ne yapar bu? Galiba çok şikayet geldi Georgopol'dan. Olay yeri müdahale geldi abi ama sana bu 4 tane flare guncık varken şu an ölmeyi düşünmüyorum abi. Şu önümüzdeki bir 10 dakika ölmeyi düşünmüyorum abi. Let's go. Abi burada atacağım ya. 4 fişengi de burada atacağım. Bu airdrop da zaten 1,5 dakikaya gelecek. 4 fişengi de burada atacağım abi. Güzel yer burası. At abi. Bu köpeğim İmsi için. Bu sizler için abi. Bu anam için. Bu da Arap Mobile için. Arap kardeşlerimize gitsin. Oğlum o üçüncüsü nereye gitti öyle ya? Pervaneye mi çarptı? Ne yaptı? Allah belasını vermesin. Neyse 4 tane bizi bozardı zaten arkadaşlar. Baksana anasını satayım. Ulan be. Dördüncüyü de atsak neyse. Biri geliyor. Hop. Allah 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 Allah. Nereye gelin? Nereye gelin? Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya yok. Saçmalamayın. Elletmem. Bulutlar alamazsınız. Bak bir tanesi zevkini attım oraya. Ulan imsi. Yaktım çırağını senin. Ne kadar tatlı gelir ya. 1, 2, 3. Üçü de gelir. Güzel güzel geliyor abi. Ha bu da açıldı. Bir saniye buna da bakalım. Ne var bunda ya? Sevmiyorum öyle. Aa bak AUG'u alırım. AUG'u alırım abi. AUG güzeldir, candır. Uzatılmış almayı düşünmüyor musun kardeşim? Yani alırsan güzel olur gibi geliyor. Tamam güzel. Tamam gayet iyiyiz burada. Buna bakalım. Hadi AVM ver bana. Bir de Cili Suite ver abi bana. AVM yok dedi oyun bize. Okey. Bunda olur AVM. AVM yok dedi. Gene AVM yok dedi. Bir de buna bakalım. Abi bu. Lan! Airdrop kutunun mu bitti? Allah belanızı vermesin. Bu ne lan? Daha da yılbaşı süsünü yollamışsınız bize. Adamların airdrop bandajlaması bitti abi galiba. Bu biraz fakir versiyonuyla geldi. <laughs> Allah belasını vermesin. Tamamdır abi. Tatlı tatlı lootumuzu yaptığımıza göre artık diğer takımların yanına hızlıca geçebiliriz. Let's go. Abi ta Primorsk'a kadar sürdüm ya. Vallahi buraya kadar sürdüm. Yok oğlum bak oradaki kutuyu da açmamışlar. Ben gidip almayacağım o kutuyu da. Zaten yeteri kadar 3 tane loot aldım abi. Gerek yok başka loot'a da. Uçak değişelim bari, benzinimiz bitti. Neredeler be kardeş bu adamlar? Birbirlerini nerede patlatırlar ya? Burada kutuya gelirler mi diye düşünüyorum ya. Onun merakındayım şu an. Orada bir şey patladı. Dur oğlum dur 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 dur. Tamam tamam tamam. Ben ne bileyim senin size ait olduğunu buranın. Bak füze atma ya. Ben onu doşlarım ya.
Oğlum ne yaparsınız? Tamam. Bir dakika ya. Tamam, vuramadılar. Gelin gelin. Gelin. Siz kaşındınız. Füzeler müzeler. Hayırdır lan siz? Ne ayaksınız? Bir dakika. Aha, füze attı. Oha. E siz bir tek bokunu çıkardınız be kanka sanki. Ha, ne dersiniz? Oğlum ne yaparlar bunlar? Ben anlamadım ki bunları. Şöyle bir farklı bir rotasyon yapmam lazım benim bunlara. Bunlar beni çok rahat görüyor. Adamlar bir değişik. Flare gun mı attılar onlar bir de? Tamam. Oğlum biz bunlara ne yapacağız? Göremeden adamları, benim adamları göremeden adamların bana sıkması çok üzücü bir durum. Bak şu uçağı, şu helikopterciyi şuraya koyalım abi. Bir dakika. Bir de buradan deneyeceğim bak. Ha, şöyle ya. Ha şöyle. Gözükün oğlum. Hop. Sen de onu al. Ha şöyle ya. Böyle oynayalım ama arkadaşlar diğer türlü olmuyor. Benim görmediğim etmediğim yerlerde sıkmanız hiç hoş hareketler değil. Bir tanesini çıkacaksın sen. Bir daha al sen şunu. Sen bir daha bayıl abi. Diğeri bayıldı. Sen de al şunu. Tamamdır. Bu kadar. Yani bu şekilde oynamanız lazım arkadaşlar. Böyle olmaz. Böyle olmaz yoksa. O da gitti tekrar. Tamam. Bir dakika abi. Adam dışarıda galiba. O da bayıldı. Abi şaka mısın sen ya? Nereden göründü sıkan be kardeş? Gerçekten. Hadi be o yana Allah aşkına ya. Böyle bir olay yok. Gerçekten böyle bir olay yok. Bu kaç saattir böyle yani, anladın? Görmem adamları pikleyemem yani, tahmin etmeleri çok zor. Adam pat rüzüze yollar, pat onu yollar. Ebenin nikahını yollar. Ne lan bu? Abi ben bunları öldürdüm sayarım. Ölüp ölüp kalmaları. Abi diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olduktan sonra zilcikleri açmayı unutmayın. Onun yanı sırasında ekrana gördüğünüz videolardan hangisini izlemediyseniz geçip onları da izleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla bay bay.